Merhaba arkadaşlar.
Yavuz bıçakladı.
Bugün Solar Survival oynuyoruz.
Ana ana ana.
Serinin 3. bölümündeyiz. Ve yanımda her zamanki gibi Berk var. Ne yapıyorsun Berk?
Vallahi bir şey oldu.
İntihar etmekle uğraşıyor.
Düşüyorum lan ben aşağı doğru.
Arkadaş.
Yok lan, başka bir şey oldu.
Lag mı girdi?
Dünyayı hem sildin oğlum. Paso düşüyorum aşağı. Aha boku yedik.
Dur ben seni yanıma çekeyim. Gir oyuna, gir oyuna.
Çıkmak en güzel çözümdür.
Gir oyuna.
Çıkmak en güzel çözümdür ahbap. Zaten doğunca direkt evden başlayacak. Ha dur. Dur. Nereye ışınlıyorsun oğlum? Öldük lan.
Bir şeyler yaptım ama ben de intihar edeyim.
Lan ne oluyor?
Ben kill çekeyim ama.
Haydi. Oyuna girmiyor. Saat kaç? Ebeyinki. Nerede doğdum ben böyle? Aman tanrım. Acilen buradan uzaklaşmam lazım. Başı tutacaktık valla. Spamlı olduğum yeri bir göreydin Yavuz valla. Kaportacı yani. Abi şu kırdıklar niye almıyorsun? Lanet olası herif. Abi o değil de bizim bir sürü ağacımız oldu.
Berk.
Heh. Ne diyorsun?
Gel.
Bak bak. Şşş. <laughs> Aa.
Berk topraklarla yine bir küçük bir ada yap.
Beni yatağımla baş başa bırak. <laughs> Hadi yatak uyu. Başlattın mı sen videoyu?
Evet şu an videodayım.
Ne güzel. 3-4 kere girip çıktım ben oraya. Ağaç olan ağaç var mı?
Berk şimdi sen şeye gir. O yeni bir adacık yap.
Tamam.
Ben de şu adayı temizleyeyim.
Benim buraya adacık yapmam için buradaki toprakların %80'ini almam lazım.
Ada dediğim biraz kum taşı kazacağım. Öyle gelirim. Oha her yerde creeper var orada.
Dedim kardeş orası sakat dedim ya işte. Oğlum Minecraft'ın oyun Minecraft.
Creeper, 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 creeper. Allah bismillah.
O lagı kes.
Creeper patlayınca olmuştur skeleton. Creeper, creeper, creeper.
Yok abi, kırık patlayınca olmaz. Başka bir olaydan dolayı oldu.
Ah sniper, sniper. Ah kestim lan.
Sniper mı? Sniper.
<laughs> Evet.
10 numara. Adam sniper.
Niye oku alamıyorum lan? Heh.
Chest'te de ok olması lazım bakarsan biliyor musun?
Yayımız yok ki. Allah düşüyordum.
Kemik var ama kemik. Kemik var kemik.
Şu tahta kazmaları bitireceğim ya.
Bana bir siteye yakın şey lazım. Dorpak.
Berk bu arada artık 119 GB yer var. Bir sürü video çekebiliriz.
Ne yaptın lan sen? Yeni bilgisayar mı aldın lan?
Şey attım. Yok, D'ye attım videoları. Yani D'ye gidiyor artık.
Oo tamam. Ben kanal açar ve çekmeye başlarsam terabaytlık disk var dedim, bir terabaytlık ona çekerim.
Ya o ben ona atıyorum da sonra şey zor oluyor. Tekrar oradan at alacaksın. Geri bilgisayar atacaksın, oradan uploadlayacaksın. Zor oluyordu yani, ben o yüzden o taktiği boş verdim.
Ya no, normalde 1 terabayt değil aslında. 8 terabayt gözüküyor da.
Bizde de vardı bir 2 terabayt mı ne vardı ama bozuldu sonra. Yani hiçbir bilgisayar algılayamadı. Yani takıyor takıyor algılamıyor.
Bizimki algı.
Bozuldu hiç.
Bizimki 8
Hiçbiri algılamadı da ondan sonra attık, bunu aldık 500 GB'lık.
baba. Baba vallahi bizimki 800 terabayt canavar gibi çalışıyor. 800
800 TB mı?
<laughs> Yok kardeş fazla oldu 8 terabayt.
Çüş. Aha biri arıyor, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazdan Sinan da gelecek. Sinan aradı. <clears throat> Saçını kestirmiş o da. Keltoş keltoş. Berk hiç ses vermiyor.
Ben kestirmem saçımı.
Ben kestireceğim oğlum, acayip uzadı la benimki. Bir 7 8-9 santimetre var yani.
Benim o kadar fazla uzamaz. Arka. Yok abi ben kesmem ben.
La artık saçımı tarayamıyorum lan. Acı çeke çeke tarıyorum. Her taramaya gittiğimde böyle a u a diye sesler geliyor.
Bayanlar gibi diyorsun. Yani şimdi biz video çekmeseydik söylerdim de. <laughs> Video çektiğimiz için söylenmez şu an. Nazik bir dilde. O dilde kardeş ben dünyayı
Evet, ben kanalımda küfür istemiyorum. Temiz olacak benim kanalım.
Küfür istemiyorum bu.
Sümme haşa, ne oluyor lan? Evet istemiyorum. Hele bir küfür et bakayım ne yapıyorum sana.
Arkadaşlar yeni videom yüklendi.
adam
Yeni videom yüklendi, bakabilirsiniz.
adam bildiğin hakimin bile değil. Şimdi aşağı
Abone olun lan ona da. Sinan Cem Göde adı.
Abi ilk iki video zaten Solar Survival sizin. Yavuz'un videoları bende.
Mal
Yayından
Oğlum lan.
onları sil lan. Yap yükleyemeyiz artık.
Yok, tamam zaten bu kadar da kalsın abi böyle ya. Bozmayayım. İzlerler.
Yalnız sen gelince lag olacak la serverda. Tak demedi de.
La inşallah bakarız.
Niye?
Bir dur.
Sana demiyorum Berk.
Bana dedi bana.
Hayır hayır. Ben niye diyorum? Niye niye?
Aa karpuz.
Niye lag oluyor adam diyor.
Karpuz.
Karpuz mu? Karpuz hani.
Yok.
Ne yaptın? Lan ya.
Abi log me.
Korktum ya.
<laughs> Abi açamıyorum.
Neyi açamıyorum?
Boş ver.
Motorla bağlantı kurulamadı mı?
<laughs>
Aynen.
İnternetten bak, çözümü var onun ya.
Sil geri yükle kardeş, ne uğraşıyorsun?
Alperen yap. Aa mantıklı. Sil.
Tabii abi sil geri yükle, ne uğraşıyorsun?
Adamın da biz.
Motormuş.
Lan bu ne saçma işte, Survival'da ne kadar lag oluyor, bunda hiçbir şey olmuyor lan.
He ya. Canım çıktı la bir daha.
Bir daha Survival ah oynarım ben.
Yok yani.
Neden oğlum?
<laughs> Başın yesin o Survival'ın.
La Survival zaten sıkıcı ya, ben Minecraft'ta bir tek multiplayer oynuyorum.
Abi exit falan olsa var ya tövbe sıkılmaz.
La Hexxit'ten de bir süre sonra sıkılıyorsun. Ben Hexxit'i şey yapmış adamım. Bitirmiş adamım neredeyse.
Yok abi ben hiç
Bak şeye gittim. Nether'ına gittim. Twilight Forest'ına gittim. Hani en iyi zırh var ya, Scale mıydı adı?
Aynen.
Ha, onu yaptım yani, şey eksikti.
Fantezi özelliği olan.
Bir tek chest plate eksikti. Onunla Evet oğlum, bir sürü eksik.
O uğraştım mı onlara? Kaç tane Hexical Diamond gerekiyor lan?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Zırh için.
Ben Hexxit'i ilk oynadığım zaman da öyle yapmıştım. Çünkü başka bilmiyordum o zamanlar Minecraft'ın şeyini. İşte Hunger Games'i filan. Ya da elimde.
Ben canım sıkılınca gidip kale fethiyorum. Şöyle uğraşmıyorum.
Aynen aynen.
Tabii abi yap. Exit'in olay o zaten.
Berk çalış. Çalış. Çalış seni köpek.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Berk küçük bir ada yapıyor.
Zaten amele işlerini hep ben yapıyorum.
Evet, ayak işlerini Berk'e yediriyor. O yapıyor işte.
Abi Emir bana istek göndermiş.
Evet ya, bana da yolladı.
Abi kabul ediyorum. Dur şu fotoğrafa bak.
Aynen lan.
Anası.
<laughs> Asta asta.
At hırsızı.
<laughs> O mal bu çocuk, yemin ediyorum gerizekalı ya.
Bu ne lan? Abi at hırsızı. Yemin ederim at hırsızı.
Yetmez ya.
Arkadaşlar face'ini basın Emir Yılmaz. Ankara Fen Lisesi'nde okumuş.
<laughs> Güven. O Ankara Meslek Lisesi'nde bile okuyamaz lan o.
Ah. Abi işine istek gönderiyorum. Ankara at hırsızlığı. Evet yaptım. Bunu da yaptı Sinan Cem Göder.
Lan göt ne kırıyor?
Neyi kırıyor lan göt?
<laughs> Berk küfür etme lütfen. Kanalımda küfür istemiyorum.
Tamam canım benim.
İstemiyorum küfür.
5 dakika sonra ana bacı.
Arkadaşlar burada küfür etmek yasak. Burada küfür edenin amına.
Neyse.
Küfür etmeyin lan.
Dersek ne olacak?
Yavuz bok mu var?
Ben kanalımı temizlemesi.
Ne kazıyorsun la? Bok mu var? Ne kazıyorsun? Bok mu var?
<laughs>
Siktir git lan. Siktir git lan. Siktir git lan.
Tövbe tövbe.
Adam ağaç kasıyor.
Evet arkadaşlar, bir videoda böyle bitti. Sinan gelemedi.
Geleceğim.
Gelemeyecek. Seri burada bitiyor Sinan geldiği için.
Hayır.
<laughs> Oha lan seri.
Hayır. Asla.
<laughs>
Sokarım.
Başlamadan biten.
Ve bay bay.